Merhaba arkadaşlar. Bugün Python diliyle ve spacy ve temel olarak spacy ve nltk kütüphanelerini kullanarak özetleme yapmayı göreceğiz. Bu özetlemeyi örnek olarak hem İngilizce hem de Türkçe yapacağız. Metin kaynağı olarak Alice Harikalar Diyarında'nın orijinal metnini ve benim yıllar önce tercüme ettiğim Türkçe halini kullanacağım. Python bildiğinizi varsayıyorum. İşte kütüphaneler nasıl yüklenir, sanal ortam nasıl oluşturulur, bunları bildiğinizi varsayıyorum. Ama çok kısaca yine bahsedeceğim. Şimdi önce sistemi nasıl kuruyoruz onu bir özetleyeyim. Önce bir sanal ortam kuruyoruz. Ben Python 3.11 kullanıyorum şu anda. Python 3.11 -m venv boşluk E311 komutunu veriyorum. İşletim sistemi ortamında. Sanal ortamı kurmak için venv sistemini kullanıyorum. Onun için de bu komut. Hangi Python sürümünü kullanmak istiyorsanız ilk onu çalıştırarak venv'yi devreye alırsanız, bu arada kedi yine hemen kucağıma geldi. Tamam. Peki otur burada. Tamam. Tamam, güzel. Örneğin Python 3.9'da kurmak istiyorsanız Python 3.9 -m venv E309 gibi bir şuradakini istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. Çoğunluk venv olarak kullanıyor. Ama ben hangi sürümün devrede olduğunu görmek istiyorum. O yüzden bu şekilde bir yöntem kullanıyorum. Sonra bu ortamı etkinleştiriyoruz. Source E311/bin/activate şeklinde. Biliyorsunuz ben Ubuntu kullanıyorum. Windows'da benzer şekilde devrededir ama bu komut, activate komutunu biraz farklı veriyorsunuz. Ona dikkat edin. Kullanacağımız kütüphanelerde bir pip'i upgrade ediyoruz. Spacy kütüphanesini kuruyoruz ve nltk kütüphanesini kuruyoruz. Pip install spacy ve pip install nltk şeklinde. Editör olarak da VS Code kullanıyorum. Onu da code nokta diyerek hangi klasörde ise programımız orada çalıştırıyoruz ve sistemimiz başlıyor.
Şimdiden kaynak linklerini de göstereyim size. Şunu şu şekilde. Bunları paylaşmaya çalışacağım ama şu anda hangi ortamı kullanacağımdan çok emin değilim. O yüzden öncelikle bu videonun açıklama kısmına bunları eklemeyi düşünüyorum. Ya da belki bir yorum halinde eklerim. Bu kaynaklar farklı yöntemlerle özetlemenin nasıl yapıldığına ilişkin kaynaklar. Bu kullandığım SummaryPy betiğinde kullandığım kodun orijinali de burada. Üzerinde hem Türkçe'ye uyarlamak için hem de daha açıklayıcı olması için bazı düzenlemeler yaptım. Onları da kodların üzerinden anlatmaya çalışacağım. Şimdi kodları önce açıklayayım. Şöyle büyütelim burayı. Spacy kütüphanesi ve onunla bağlantılı olarak Stop Words İngilizcesi ve Stop Words Türkçesi, TR Stop Words olarak alıyorum. String var. Bunlar default olarak yüklü geliyor zaten. Ayrıca install etmenize gerek yok. HeapQ aynı şekilde. Ve nltk kütüphanelerini içe aktarıyoruz. Nltk ilk başta punct modülünü yüklemek için bu komutu veriyoruz. İlk kez kullanıyorsanız NLTK'yi biraz beklemeniz gerekiyor bu bilgileri indirmesi için. Ama zaten daha önceden kullandıysanız zaten mevcut deyip geçiyor. Şimdi hem İngilizce hem Türkçe kullanacağız demiştim. Bunlar için iki tane model indireceğiz. Birisi bunu python -m spacy download en_core_web_sm şeklinde indirebiliyoruz. Bu İngilizce model için. Türkçe model için de şu komutu kullanıyoruz. Pip install https://huggingface.co/turkish-nlp-suite- pardon kesme tr_core_news_trf/resolve/main/tr_core_news_trf-any-py3-non -any.vhl. Bunu Açıklamaya koyacağım. Oradan kopyalayabilirsiniz. Burada buraya bakarak yazmak zor olabilir. Detay olarak bir değişken ekledim. Sabit olarak, yani programın başında bir kere tanımlıyoruz true veya false olarak. Ona göre bazı bilgileri ekrana print ediyor veya etmiyor. Bu şeyin summarize fonksiyonunun temel kodlarını ben şuradaki kaynaktan aldım. ActiveState.com blog how to text summarization with Python. Güzel bir kaynak. Gayet açık anlaşılır. Buna bazı eklentiler yaptım. Çünkü bu kaynak sadece İngilizce üzerinde çalışıyor ve sadece şu en_core_web_sm modelini kullanıyor. Türkçe modeli ben ekledim. Summarize text, text percent, lang parametreleri koydum. Text belli, neyi özetleyeceksek. Percent orijinal yazının ne kadarına indirsin özetleme sırasında. 0.1 dersek %10, 0.5 dersek %50, 1 dersek hiçbir şey yapma, tamamen olduğu gibi geri ver anlamı taşıyacaktır. Onu denemedim ama yani teorik olarak öyle. Spacy modelini eğer biz dili lang parametresini tr olarak geçtiysek spacy load tr co news trf biçiminde yüklüyoruz. Eğer İngilizce ise nlp işte spacy.load parantez içinde tırnak içinde en_core_web_sm. Dokümanımızı doc, hadi bakalım güzelim, hadi sen şöyle bir in. Tamam, rahat çalışamıyorum çünkü. Evet, misafirimizi de yolladık. Metnimizi önce bir NLP nesnesi haline dönüştürüyoruz textimizi. Bunu da doc isimli bir değişkene atıyoruz. Doc eşittir NLP parantez içinde text. Text'i de şurada parametre olarak vermiştik. Eğer detayı biz true tanımladıysak orada şu ayrıntıyı print et diyorum. Token. Çünkü bu doc tokenları tutuyor. Tokenların da işte text, pos gibi, pos burada part of speech için kullanılıyor. Position değil yani, part of speech. Burada onları print ettiriyorum.
Tokenları ayırmak için de bir liste haline getiriyoruz burada. Doc'un içindeki tokenları al, bunların text bilgilerini bir listenin elemanları olarak tokens değişkenine aktar diyoruz. Bu bir listedir tokens. Yine eğer detay true verildiyse print token text listesi, sadece ilk 10 tanesini bastır diyorum. Şurada da sadece 10 tanesini bastırmıştım. Yoksa sayı çok daha yüksek. Buradan sözcük frekanslarını bulmaya geçiyoruz. Word frequencies. Burada bir dictionary kullanıyoruz. Word frequencies bir dictionary. Burada yine eğer Türkçe için alıyorsak, yapıyorsak özetlemeyi, words diye bir sabit tanımladım. Bu tr stop words olsun. Eğer onun dışındaysa, yani İngilizce ise doğrudan stop words'ü kullan diyorum. Ve buradaki tokenları word halinde doc'a ne aktarmıştık? Şurada bakalım. NLP text, yani orijinal haliyle tokenlar. Her bir token'ı word olarak al diyoruz. Bunun içinde word'ün text'inin küçük halini words, yani stop words listesiyle karşılaştırıyoruz. Bu listede yoksa geçiyoruz. Bir de punctuation'la karşılaştırıyoruz. Ona da buradan bakalım. Nerede? Şurada string kütüphanesinden punctuation'ı import etmiştik. Dönelim. Yani listede stop, bu kelime stop word içinde ya da punctuation'da, yani noktalama işareti içeriyorsa atlayacak. Yoksa burada daha önceden word frequencies'e eklendiyse bunun frekansını bir arttıracağız şurada. Eğer ilk kez bu sisteme kaydedilecekse onu da bir olarak, yani daha ilk kez frekansı 1 olarak burada sistemimize, dictionary'mize ekliyoruz. İşlem bittikten sonra, yani bütün tokenları taradıktan sonra max frequency ile bu şeylerin word frequencies dictionary'si içindeki en yüksek değeri buraya atıyoruz max frequency olarak. Detay tanımlandıysa bu max frequency'yi de ekrana print ettiriyoruz.
Şimdi burada da normalize ediyoruz. En yüksek frekansa sahip olan sözcüğün frekans değeri 1 olmak kaydıyla hepsini max frequency'ye bölüyoruz. Dolayısıyla en yüksek frekansa sahip sözcüğün normalize değeri 1 oluyor. Diğerleri ondan küçük. Yani sıfırla, sıfırda olmayacak tabii. 0 ile 1 arasında değerler içerecek bu yapımız. Yine detay true verildiyse normalize edilmiş frekansları burada ekrana örnek olarak bastırıyoruz. Sonra da sözcüklerle işimiz bitti. Cümle tokenlarını oluşturmaya başlıyoruz. Sentence tokens eşittir docsents teki cümleleri bir liste halinde toparlıyoruz. Detay istendiyse bu cümlelerden ilk 10 tanesini de ekrana bastırıyoruz. Evet. Şimdi cümleleri saptadık. Cümle skorlarını hesaplatmaya başlıyoruz. Her birini tek tek ele alıyoruz. Sent olarak her cümleyi sent değişkenine atıyoruz. Bunun içindeki word'leri kullanarak frekans bilgilerini eğer ilk kez dictionary'e eklenecekse doğrudan frekans değerini, eğer tekrarlanıyorsa artırarak frekansını hesaplatıyoruz. Detay söz konusuysa bu cümle skor değerlerini de ekrana bastırıyoruz. Select length integer olarak şimdi bir percent tanımlamamız gerekiyor. Parametre olarak bunu vermiştik. Cümle sayılarının percent miktarıyla çarpımını integer haline çeviriyoruz. Yani tam sayıda kaç tane cümle kullanacağımızı buradan belirlemiş oluyoruz. Ve bizim özetimiz en yüksek skora sahip olan select length adet cümleden oluşacak. Onları da burada ayıklatıyoruz. N largest ile. Final summary dediğimizde yine bir liste. Bunu summary olarak, yani yüksek skorlara sahip olan cümleleri burada ayırmıştık. Onları yine bir liste halinde final summary'e atıyoruz. Ve son olarak da summary değişkenine bu şeyleri, listedeki elemanları text olarak birleştirerek veriyoruz. Ve return summary ile de bu elde ettiğimiz özet text'ini geri döndürüyoruz. If name eşittir main ise, yani bu modül doğrudan çalıştırılıyorsa burası devreye girecek. Eğer bir başka kod bu summary py dosyasını çağrı olarak kullandıysa o zaman bu kodlar hiç devreye girmeyecek. Biz kendimiz çalıştıracağımız için burada lang'ı tr olarak tanımladık. Detay tanımladıysa işte tr ise tr stop words, değilse stop words ekrana bastırıyoruz. Bunların yapısını görmek için yani bunları normalde bir kere kullanmamız yeterli. Ama daha açıklayıcı olsun diye bunları kullanıyorum. Percent'i burada veriyorum 0.1, yani %10. 100 cümleden sadece 10 tanesi kullansın demiş oluyoruz. Burada kaynak olarak Türkçe ise alice.text, eğer İngilizce ise de alice_eng.text dosyasını kullanmasını söylüyoruz. Ama bütün dokümanı kullanmak yerine sadece ilk başta ben işte 5000 civarında Türkçe'de tanımlamışım. Bu ilk başta gereksiz bazı karakterler var. Gereksiz dediğim yani özetlemeye bir katkısı olmayacak karakterler var. Onu atlatmak için 102. karakterden başlatıyorum. 5030'a kadar devam ediyor. Bir blok bu. Aynı şekilde İngilizce'de ilk 90 karakteri atlatıyorum ve 5090, tam 5000 karakterlik bir bloğu özetlensin diye kullanıyorum. Aynı şeyi çağırıyorum ikisinde de summarize text, summarize text olarak. Aralarındaki tek fark ne? Lang olarak birinde TR, diğerinde EN tanımlı. Bunu dışarıda tanımlayıp doğrudan aktarmak da mümkün olabilir tabii ama açık olsun demek istedim sadece. Yani şu iki çağrıyı da burada birleştirmek mümkün. Bunu da silmemişim. Sonuç print diyerek burada artık detay bilgisine gerek yok. Çünkü sonucu mutlaka bastıracağız. %10'luk özet olarak şimdi burada %10'luk değil de tabii percent değerini kullanarak yazdırmak lazım. Orada ben doğrudan %10 demişim. Onu değiştirebilirsiniz. Print rtext ile de elde ettiğimiz özeti burada print ettiriyoruz. Evet. Açıklamalar bu şekilde, epey de uzun sürdü. Şimdi nasıl çalıştıracağız ona bakalım. Detayımız false kalsın. TR yani Türkçe olarak doğrudan Alice Harikalar Diyarındakinin diyarında Türkçe dokümanın yaklaşık 5000 karakterlik bir parçasının özetini elde edelim. Çalıştırıyorum şimdi. Şurayı bir açalım artık. Aynı anda hem çekim yapıp hem de Python çalıştırmak sistemi biraz yoruyor. O yüzden evet, bakın ben de punkt paketi önceden indirilmiş olduğu için is already up to date diyerek atladı. Tabii normalde bu kadar uzun sürmüyor. Bu çekim nedeniyle yani sistem yavaşladığı için böyle. Ama bunu ben videoyu editlerken biraz bu kısımları herhalde hızlandırdım. Evet. Şurada şöyle biraz daha büyüteyim burayı. Tek parça halinde görünsün. Evet. Sonuç %10'luk özet. Bayan burası Yeni Zelanda veya işte ya kuyu çok derindi. Yerinde yani 3 paragrafa düşürmüş. %10 yani 5000 karakterden demek ki buraya yani 500 karakter civarında falan olması lazım. Buranın. Türkçesi bu. Şimdi aynı şeyi İngilizceye dönüştürelim. Evet, şimdi bir de dilimizi İngilizceye dönüştürelim. Yani dedik. Şöyle kalsın. Kodları nasıl olsa biliyoruz. Çalıştırıyorum. Bu arada şurayı da clear deyip temizleyelim de.
Evet, evet. Bakın, İngilizcesi çok daha hızlı yanıt verdi. Bunun sebebi şu büyük olasılıkla. Şöyle, pardon, burada değil, şurada. Bakın şurada en_core_web_sm. Bu SM small, yani küçük anlamında küçük bir model kullanılmış. Yani İngilizce'de bunun LG, SM yerine LG kullanırsınız. Aynı eğitim setiyle daha büyük bir şekilde eğitilmiş olan modeli de indirmeniz mümkün. Ben SM'yi kullandım çünkü asıl amacım Türkçe tarafını vurgulamak olduğu için. O yüzden ve Türkçe small değil anladığım kadarıyla model. O yüzden Türkçe biraz daha uzun sürüyor. İngilizce tarafı ise çok daha hızlı yanıt veriyor. Ama işte burada şeyleri, sonuçları görüyoruz. Evet. Şimdi şunu tekrar bir vurgulayayım. Hem Türkçe hem İngilizce özetleri incelediğinizde bir gariplik göreceksiniz. O göze bakarsanız. Bunu ben söylemeyeceğim. Sizin bulmanızı ve çözüm önermenizi isteyeceğim. Kanalımıza üye olup bu yanıtlarını bizimle paylaşanlar arasında en az bir, belki bu sayıyı 3'e kadar da çıkarabilirim, kişiye kendi yazdığım yeni başlayanlar için Python isimli kitabımı hediye etmek istiyorum. Tabi burada şöyle bir çelişki söz konusu. Bu kodları anlayıp yorum yapacak düzeyde bilgi sahibi olan arkadaşların başlangıç düzeyindeki bir Python kitabına ihtiyaçları olmayacaktır. Ama onlar bir başka tanıdıklarına hediye edebilir ya da bir anı olarak kütüphanelerin bir köşesinde saklayabilirler. Evet, sistemimiz bu. Epey uzadı. O yüzden burada noktalamak istiyorum. Eğer Bu sistemle ilgili veya genel olarak özetleme ile ilgili sorularınız ya da önerileriniz varsa videonun altındaki yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Bu yorumları mutlaka okuyorum, değerlendiriyorum ve yanıtlıyorum. Onun dışında şimdilik benim söyleyeceğim bir şey yok. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.